Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer on yıl önce Ege Seramik'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay düzenli alımlarla bu yatırımımızı devam ettirmiş olsaydık, Ege Seramik on yılda bizlere ne kadar kazandırdı, ne kadar temettü verirdi, kazancımızı kaça katlardı, beraber bunları inceleyeceğiz. İncelememizi arkadaşlar iki şekilde yapacağız. Birincisi maaş bazlı olarak, yani her yılın en düşük memur maaşının yüzde on beşini birikim yaparak yıllık alımlar şeklinde. Bir diğeri ise her ay beş yüz T L'lik sabit alımlar şeklinde olacak arkadaşlar. Ee, şimdi maaşlarımıza baktığımızda bakın iki bin on dört yılında en düşük memur maaşının iki bin kırk beş T L olduğunu görüyoruz. Aylık üç yüz lira kenara ayırıyoruz ve toplam birikimimiz senede üç bin altı yüz T L olduğunu görüyoruz ve bu şekilde birikimlerimiz yıl geçtikçe artıyor arkadaşlar ve iki bin yirmi iki yılında da on bin T L'lik alımlar yaptığımız alımlar yapmış olsaydık şeklinde hesaplamalarımızı yapacağız. Şimdi iki bin on üç yılında arkadaşlar üç bin beş yüz lira ile başlıyoruz yatırımımıza. Hisse fiyatımız iki lira on üç kuruş ve bin altı yüz kırk üç adet lot alabiliyoruz. iki bin on üç yılında verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta iki yüz elli dört kuruş. Bu da dört yüz on yedi T L'lik bizlere temettü getirisi sağladı arkadaşlar. Devam edelim. iki bin on dört yılına baktığımızda üç bin altı yüz liraya iki lira yetmiş iki kuruştan bin üç yüz elli üç lot aldığımızı görüyoruz. Ve sıfır nokta yirmi iki kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere yedi yüz T L'lik temettü getirisi sağlamış arkadaşlar. iki bin on beş yılına baktığımızda hisse fiyatımızın dört liraya çıktığını görüyoruz. Bununla da bin elli sekiz lot daha alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Ve iki bin on beş yılında sıfır nokta iki yüz on sekiz kuruşluk temettü ile bizlere dokuz yüz seksen iki T L temettü getirisi sağladı Ege Seramik. iki bin on altı yılına baktığımızda hisse fiyatımızın üç lira doksan bir kuruşa düştüğünü görüyoruz. Ve aldığımız lot sayısı bakın bin lottan hemen bin iki yüz lota çıktı. iki bin on altı yılında Ege Seramik arkadaşlar herhangi bir temettü vermemiş. iki bin on yedi yılına baktığımızda hisse fiyatımızın üç lira sıfır yedi kuruşa düştüğünü görüyoruz. Bu da uzun vadeli yatırımcılar için arkadaşlar yine bir alım fırsatı olduğunu görüyoruz. Bakın bin iki yüz lot yerine bin yedi yüz lot alabiliyoruz. Hatta şurada baksak bin lot yerine bin yedi yüz lot almaya başladık. Uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı olduğunu görüyoruz. iki bin on yedi yılında şirketimiz sıfır nokta sıfır altmış üç kuruşluk bir temettü vermiş. Bu da dört yüz seksen beş T L bizlere temettü getirisi sağlamış. iki bin on sekiz yılına baktığımızda hisse fiyatımızın dört lira altmış altı kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve bin üç yüz sekiz lot daha alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Bizlere verdiği temettü miktarı ise sıfır nokta üç otuz kuruş. Bu da iki bin yedi yüz elli T L'lik temettü getirisi sağlıyor bizlere. iki bin on dokuz yılına baktığımızda hisse fiyatımızın yine üç lira otuz bir kuruşa düştüğünü görüyoruz. Bakın bin üç yüz yerine iki bin lot almaya başladık. Yine uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı olduğunu görüyoruz. Ayrıca arkadaşlar eğer uzun vadeli yatırım yapmamış olsaydık, bakın şuradan dört liradan aldığımız hissemiz bir sene beklediğimizde üç doksana düştü. Bir sene daha bekledik. üç sıfır yediye düşmüş olacaktı. Eğer iki senede çıksaydık bu hisseden zarar ederek ayrılmış olacaktık.
Veya burada da yine aynı şekilde iki bin on sekizde dört altmış altıdan almış olsak iki bin on dokuz yılında üç otuza düştüğünü görüyoruz. Ve uzun vadeli yatırım yapmamış olsaydık bu hisseden adam olmaz deyip buradan çıktığımızda zarar ederek şirketten ayrılmış olacaktık. Devam edelim. iki bin yirmi yılına baktığımızda hisse fiyatının üç lira yetmiş yedi kuruşa çıktığını görüyoruz. bin dokuz yüz doksan üç lot daha alıyoruz ve sıfır nokta sıfır otuz yedi kuruşluk bizlere temettü vermiş. Bu da beş yüz elli üç T L temettü getirisi yapıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılında pandemi olduğu için şirketlerin kar oranları bayağı düşmüştü. iki bin yirmi bir yılına baktığımızda hisse fiyatımızın on iki lira yetmiş dokuz kuruşa çıktığını görüyoruz. Bakın şurada dört altmıştan aldık. Aldığımızı varsaysak bile iki sene bekledikten sonra bir anda on iki liraya çıktı. E, tam bir uzun vadeli yatırım hissesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Düşüklerde seyretti seyretti bir anda on iki liraya çıktı. Bunun uzun vadeli yatırımcılar için karlarını çok yükselttiğini söyleyebiliriz. on iki lira yetmiş dokuz kuruştan yedi yüz otuz sekiz lot aldık. Verdiği temettü miktarı sıfır nokta yedi yüz elli altı kuruştan on bir bin dokuz yüz yetmiş altı T L bizlere temettü vermiş. Devam edelim. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda hisse fiyatımızın on beş lira yirmi bir kuruş olduğunu görüyoruz ve altı yüz altmış iki adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar bu sene iki nokta sıfır üç T L'lik bizlere temettü verdi Ege Seramik ve bu da otuz beş bin dört yüz T L temettü getirisi sağladı. Şimdi genel olarak baktığımızda eğer on yıl önce Ege Seramik'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık hisse fiyatımız şu an yirmi bir T L olduğunu görüyoruz. on dokuz bin yedi yüz altmış sekiz lotumuz olacaktı. altmış bir bin T L para yatırmış olacaktık. elli altı bin T L'lik bizlere temettü verecekti. Ve hissemizin şu an değerinin dört yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz elli beş T L olduğunu görüyoruz. Toplam kar oranına baktığımızda yüzde altı yüz doksan dört, yani paramızı yaklaşık yedi katına çıkartmış oluyordu. Eğer Ege Seramik'ten aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık ne olurdu? Bir de onu inceleyelim. Aldığımız temettüleri geri yatırmamış olsaydık on üç bin sekiz yüz seksen sekiz lotumuz olacaktı. Yatırdığımız toplam para on beş bin T L kalacaktı. altmış bir bin T L para yatırdık, toplam kırk altı bin T L'sini temettü olarak geri alacaktık arkadaşlar. Ve on beş bin T L'lik para yatırmış olacaktık. Hissemizin şu anki değerinin üç yüz bin T L olduğunu görüyoruz. Bu da toplam kar oranımızı yüzde bin dokuz yüz altmış yedi, yani paramızı yaklaşık yirmi katına çıkartmış oluyordu arkadaşlar. Şimdi beş bin T L ile başlayıp her ay beşer yüz T L'lik alımlar yapsaydık ne olurdu? Bir de beraber bunu inceleyelim arkadaşlar. iki bin on üç yılında beş bin T L ile başladık. iki lira on üç kuruştan iki bin üç yüz kırk yedi lot aldık. iki bin on dört yılına geldiğimizde iki yetmiş ikiden iki bin iki yüz altı lot aldık. iki bin on beş yılına geldiğimizde dört lira sıfır bir kuruştan bin dört yüz doksan altı lot aldık arkadaşlar. Ve bin altı yüz, bin dört yüz altmış beş T L temettü aldık. iki bin on altı yılına baktığımızda üç lira doksan bir kuruştan bin beş yüz lot aldığımızı görüyoruz. iki bin on yedi yılında üç lira sıfır yedi kuruştan bin dokuz yüz elli dört lot aldık. iki bin on sekiz yılında dört lira altmış altı kuruştan bin iki yüz seksen sekiz lot aldığımızı görüyoruz. Ve sıfır nokta otuz kuruş temettü ile üç bin altı yüz yirmi üç T L'lik temettü getirisi sağladığını görüyoruz. iki bin on dokuz yılına baktığımızda üç lira otuz bir kuruştan bin sekiz yüz on üç adet daha lot aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi yılına geldiğimizde üç lira yetmiş yedi kuruştan bin beş yüz doksan iki adet lot alıyoruz. iki bin yirmi bir yılında on iki lira yetmiş dokuz kuruştan dört yüz yetmiş lot aldık. sıfır nokta yedi yüz elli altı kuruş temettü ile on üç bin T L bize temettü getiri sağladı. Ve iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde on beş lira yirmi bir kuruştan üç yüz doksan dört lot aldığımızı görüyoruz. Ve iki lira sıfır üç kuruş temettü ile kırk bin T L'lik, yaklaşık kırk bin T L bizlere temettü getirisi sağlayacaktı şirketimiz. Şimdi genel olarak baktığımızda eğer beş bin T L ile başlayıp her ay beşer yüz T L'lik alımlar yapmış olsaydık minimum arkadaşlar yirmi iki bin iki yüz kırk üç lotumuz olacaktı. elli dokuz bin T L para yatırmış olacaktık. altmış beş bin T L'lik bizlere temettü vermiş olacak. Bakın burada maliyetimiz sıfırlanmış olacaktı. Hissemizin şu an değerinin dört yüz seksen iki bin T L olduğunu görüyoruz. Ya toplam kar oranımızın ise yüzde sekiz yüz on sekiz, yani paramızı sekize katladığını görüyoruz. Eğer burada almış olduğumuz temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık ne olurdu? Bir de onu inceleyelim hızlıca. Eğer temettüleri geri yatırmamış olsaydık on beş bin lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın altı bin T L kaldığını görüyoruz. elli dokuz bin T L para yatırdık. elli iki bin T L bize temettü verecekti arkadaşlar. Ve hissemizin şu anki değerinin üç yüz yirmi yedi bin T L olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere yüzde beş bin yüz otuz beş, yani paramızı elli bir katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Tabi burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.